Gene yutulduk. Gene meteliğe atacak kurşunumuz bile kalmadı. Nalan'ın da kalbini kırdık boş yere, dilimizin belasını ağlattık. Yoksa... Yoksa ben kötü bir adam mıyım? Ya... Dininize imanınıza söyleyeyim mi? Ben... Yapma, etme Kazım. Yaşlanıyorsun. Gücün kalmıyor bak, bozuk çalıyorsun. Eskiyi unut, sokul insanlara, sevdir kendini. Bir gayret et be. Ha? Yapamam. Yapamam. Alay ettiremem kendimle. Ardımdan teneke çaldıramam. Geçmiş ol artık.